Nerede tanıştınız?
Hı?
Eda ile yani nerede tanıştınız?
Ortaokul biterken tanışmıştık. Sonra da hiç ayrılmadık.
Peki ona aşık olduğunu ne zaman hissettin?
İlk görüşte. Alo?
Tolga, ben Ferda.
Bir haber var mı Ferda abla?
Ben de sana onu sormak için aramıştım.
Neden böyle yapıyor ha? Neden?
Ona bir şey oldu Tolga. Hissediyorum. Çok kötü bir şey oldu hem de.
Hayır hayır. Ferda abla bak bir daha sakın böyle bir şey söyleme. Hiçbir şey olmadı ona. O iyi, anlıyor musun ha? Boşuna üzme kendini. Hem bak birazdan ne kadar merak ettiğimizi düşünüp arayacak bizi ha. Göreceksin, tamam mı?
İnşallah. Bir haber alır almaz ara olur mu? Unutma.
Tamam.
Mutlaka ara.
Ararım. Allah kahretsin. Yok, ona hiçbir şey olmadı. Eda'ya kötü bir şey olamaz.
Sakin ol Tolga. Gel otur biraz.
Yok, oturmak istemiyorum ben. Sadece Eda'nın iyi olduğunu bilmek istiyorum. Ya dayanamıyorum artık ya. Onun şimdi bir başına acı içinde olduğunu düşünmeye dayanamıyorum. Ben niye onun yanında değilim ha? Ona kötü bir şey olursa ben ne yaparım ha? Söylesene, ne yaparım? Allah'ım yalvarırım ona bir şey olmasın. Benim canımı al.